Yıldızların katili diyoruz. Yıldızları ne öldürüyor?
Yıldızı öldüren demir atomudur.
Yani o yıldızda onun atmosferi içerisinde olan demir atomu mu yoksa lütfen onu,
Şöyle anlatayım size. Yıldızların hepsi aslında bir hidrojen yakıtı kullanıyorlar. Yakıt olarak hidrojen kullanıyorlar ve bunu füzyon yöntemiyle yapıyorlar. Füzyon şey demek, kaynaştırmak demek. İki hidrojen atomu birbiriyle kaynaşıyor, helyum oluyor. Yıldız bütün
ama bir de oksijen olsa
oksijeni de üretiyor. Ona da geleceğim. Hidrojeni bitirdiği zaman helyum safhasına geçiyor. Helyumu yakmaya başlıyor. Helyumu füzyon yapmaya, yani kaynaştırmaya başlıyor. 3 helyum bir araya geliyor, karbon atomu oluşuyor. 4 tanesi bir araya geliyor, oksijen atomu oluyor. Bizim güneşimiz, yani bizim basketbol topu <laughs> büyüklüğünde olan yıldızlar oksijen atomuna kadar üretebilirler. Ondan sonra daha fazla enerjileri kalmaz ve genişleyip küçülüp beyaz cüce olarak kalırlar. Bizim güneşimizden çok daha büyük olan yıldızlar var. Bu yıldızlarda oksijenden daha fazla elementler üretilebiliyor. Kaynaşma yöntemiyle, füzyon yöntemiyle. Ve bu sayede 26 olan atom numarası 26 olan demir elementine kadar üretiliyor. Demir üretildiği zaman, demir oluşmaya başladığı ve yeteri kadar demir yoğunluğu oluştuğu zaman yıldızın içerisinde bu demir başta söylediğimiz dört temel elementten, <coughs> dört temel kuvvetten olan elektromanyetizma devreye giriyor demirde ve yıldızın iç basıncını darmaduman ediyor. Yıldız kendi içine kadar çöküyor ve artık atomların arasında yer kalmayacak kadar küçülünce infilak ediyor.
infilak ediyor. Ya sorumlu demir yani.
Demir, yıldızı patlatan demirdir ve süpernovaları oluşturan demirdir.
Peki.